Hikmet, ne yapıyorsun sen burada bu saatte?
Ne yaptı sana?
Ne?
Asım diyorum, ne yaptı sana? Esra, o mesaj hiç atılmamış gibi davranmayacaksın değil mi?
Sen telaşlandın tabii değil mi ben öyle mesaj atınca sana?
Ciddi misin sen? Kurtar beni diye mesaj attın Esra. Aklım çıktı benim gece.
Aman bilmiyor musun Asım abinle beni öyle? Bir anda giriyoruz birbirimize, ondan sonra hemen barışıyoruz yani. Ben de öyle panik yaptım biraz, sana mesaj attım saçma sapan.
Saçma sapan. Öyle saçma sapan bir mesaj attın o kadar. İyi tamam. Ben okula gideyim de geç kalmayayım o zaman saçma sapan bir sebepten dolayı.
Hoş geldin. İyi misin Hikmet, bir şey mi oldu?
Esra, ben düşündüm, taşındım. Bir karar aldım. Bence böylesi çok daha iyi olacak.
Esra, kolonya var mı?
Var, ne oldu?
Terzi Halime teyze fenalaştı.
Ay dur geldim dur.
Ya böyle şans mı olur ya? Okumuş. Okumuş ve saklamış. Saçmalama da demedi. Kızmadı da. Bile bile daldık ateşe. Kimse tutmadı elimizden. Her bela geldi peş peşe. Nasılmış Halime teyze?
Ha şey ya, tansiyonu düşmüş. Şimdi eczacı da geldi baktı. Bir şeysi yok şimdi, iyi kendine geldi.
Ya geçmiş olsun, geçmiş olsun.
Sen bir şey diyordun demin, tam lafın bölündü.
Ha ben ne diyecektim? Hakikaten ne diyecektim ben? Uçtu gitti aklımdan ya, hiç hatırlamıyorum. Zaten söylenen sözlerin söylenmeyenlerin yanında ne değeri var ki?
Ne?
Ben mal çıkartayım değil mi depodan?
Tamam.
Tamam.
Hadi geç otur abla.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.